Herhangi bir çift değişiklik gerçekleştirmeyiz. Sporcu arkadaşlarımız birbirlerle herhangi bir bağlantı
Aşağıdaydı değil mi?
Sonu sol üç ton, diğer orta çizginin 1 milim altında.
Tamam, o zaman değiştirmek.
Sezonun ilk yarışması, salon yarışması Federasyon Kupası ile başladık. Şu anda 89 kulübümüz katılıyor. 460'ın üzerinde sporcumuz var. 462 tane sporcumuz var. 103 tane antrenörümüz mevcut şu anda. Ve Türkiye Kupası adı altında salonda yarışmamızı gerçekleştiriyoruz şu an. Pazar gününe kadar buradayız. 3'ü ile 7'si arasında yarışmalar devam edecek. Klasik yaylar ve makaralı yaylar olmak üzere. Pazar günü öğlen bitirmiş olacağız. Daha sonra açık hava sezonuna hazırlıklarımız devam edecek. Salon Avrupa Şampiyonumuz var. Hırvatistan'da gerçekleşecek Salon Avrupa Şampiyonası için bir done olacak. 2023'ün sonunda yapmış olduğumuz yarışmayla bu yarışmanı birleştirip sporcularımızın performanslarına göre milli takımımızı oluşturmaya çalışacağız.